Selam canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Yazılı kampımıza fen dersiyle devam ediyoruz. Yine sizler için süper bir çalışma hazırladım. Dikkatli bir şekilde dinlediğinizde bu soruların birçoğunun sınavda çıktığını göreceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, karşımızda 10 tane ifade var. Doğruysa başına D, yanlışsa Y yazıyoruz. Birincisine baktık. Kara delikler büyük kütleli yıldızların patlamalarıyla oluşur. Evet, ifade doğru. Büyük kütleli yıldızlar kara delik veya nötron yıldızı şeklinde yaşamını noktalıyordu. Bunu unutmayacağız. Fiziksel anlamda iş yapılması için cisme kuvvet uygulanması yeterlidir demiş. Hayır, yeterli değildir. İfade yanlış. Kuvvet uygulanacak, bunun beraberinde cisim kuvvetle aynı doğrultuda yol alacak. Yani sadece kuvvet uygularsak iş yaptık diyemeyiz. Bir dolap düşünün. Dolaba kuvvet uyguluyoruz fakat dolap hareket etmiyor. İş yapılır mı? Hayır, yapılmaz. Fiziksel anlamda iş yapılması için cismin kuvvet ile aynı doğrultuda yol alması şarttır. Bu da çok önemliydi. Hayvanlarda sitoplazma bölünmesi boğumlanmayla gerçekleşir. Evet, ifade doğru. Bitkilerde ise ara lamel oluşuyordu çünkü dışarıda sert bir hücre duvarı vardı. Havaya fırlatılan bir topun çekim potansiyel enerjisi artar. Arkadaşlar, topu havaya fırlattığımızda yüksekliği artacaktır. Yüksekliği artıyorsa potansiyel enerjisi ne olur? Artar. Çünkü çekim potansiyel enerjisi neye bağlıydı? Cismin yüksekliğine, bir de ağırlığına. Yüksekliği artan cisimlerin çekim potansiyel enerjisi ne olacaktır? Tabii ki artacaktır. Dokular bir araya gelerek organları oluşturur. Yine meşhur ifadelerden biri, ifade doğru. Yine hatırlayalım. Hücreler dokuları, dokular organları, organlar sistemleri, sistemler ise organizmayı yani canlıyı oluşturuyordu. Hücre duvarı canlı ve seçici geçirgendir demiş. Hayır, canlı olan hücre zarıdır. Hücre duvarı cansızdır. İfade yanlış oldu. Üreme ana hücreleri mayoz bölünme geçirebilir. Zaten mayozu kim geçiriyor? Ana hücreler geçiriyor. Mesela yumurta ana hücresi ya da sperm ana hücresi. Mayoz sonucunda 4 tane üreme hücresi oluşuyor. Lütfen bu ikisini karıştırmayalım. İfade doğru oldu. Mitoz bölünme yalnızca tek hücreli canlılarda görülür demiş. Hayır, aynı zamanda çok hücreli canlılar da mitoz bölünme geçirir. Büyüme, gelişme, onarım mitozda sağlanır.
Kromozom DNA'dan, DNA ise genden daha basit yapılıdır diyor. Hayır, daha basit yapılı değil, daha karmaşık yapılıdır. Aynı zamanda daha büyüktür şeklinde karşınıza çıkabilir. Sıralama nasıldı? Kedi geni şeklinde kodlamıştık değil mi? Kromozom, DNA, gen. Ardından da nükleotit yapısını ekleyebilirsiniz. Bakın ne oldu? İfade yanlış oldu. Dünya dışındaki evren parçasına uzay denir. Evet, ifade doğru. Dünyanın dışında kalan sonsuz boşluğa uzay diyoruz gençler. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Burada bazı ifadeler var. Ne yapacağız? Doğru cevabı seçeceğiz. Yine sınavda çıkma ihtimali çok çok yüksek olan bir soru tipi. İyi bir şekilde kavramanızı istiyorum. Arkanıza yaslanın ve tamamen bana odaklanın. Arkadaşlar, sürtünmesiz bir ortam var. K noktasından serbest bıraktığımız bilye L noktasından geçiyor, M noktasına ulaşıyor. Ne diyor? Bu bilye ile alakalı verilen ifadelerde doğru kavramı seçin diyor. Birinci ifadeye baktınız. Kinetik enerjisinin en büyük olduğu nokta hangisidir? Kinetik enerji neye bağlıydı? Kütleye bağlıydı ve sürate bağlıydı. Arkadaşlar bilye aynı bilye. Kütlesi değişmeyecek. O zaman neye bakacağız? Sürate bakacağız. Buradan serbest bıraktık. Şöyle indi, L'ye ulaştı. Bakın K'den L'ye doğru bunun sürati artacak. Yani bilye hızlanacak. Ardından yavaşlayarak M'ye kadar yükselecek ve burada duracak arkadaşlar. Dolayısıyla süratinin en büyük olduğu nokta hangisi? L noktası. Bu ne anlama geliyor? Kinetik enerjisinin de en büyük olduğu nokta L noktası olacaktır. O zaman burada L'yi seçtik. Kaptık değil mi? Buradan serbest bırakmıştık. Hızlandı, L'ye ulaştı. Ardından yavaşladı, M'ye kadar yükseldi. En hızlı olduğu nokta L olduğu için kinetik enerjinin en büyük olduğu nokta yine L oldu. Çekim potansiyel enerjisinin en küçük olduğu nokta hangisidir? Bakın bu sefer neye bakacağız? Yüksekliğe bakacağız. Yükseklik arttığında çekim potansiyel enerjisi artar. Yükseklik azsa çekim potansiyel enerjisi daha az olacaktır. K ve M de yerden daha yüksekte bulunuyor. Bakın zemini şöyle düşünürsek arkadaşlar, K ve M zemine göre oldukça yüksek. Hangi nokta zemine en yakın? L. Yani L'deyken yüksekliği en az. O zaman diyeceğiz ki burada yükseklik en azsa çekim potansiyelin de en küçük olduğu nokta L noktası olacaktır. Cevap yine L oldu. Üçüncü ifadeye bakalım. Bilyenin sürati L'den M'ye giderken azalır mı artar mı? Bakın L'de sürat maksimumdu. Burada hızı en büyük değeri almıştı. Bundan sonra yavaşlıyor. M'ye geldiğinde ise duruyor artık. O zaman L'den M'ye doğru zamanla sürati azalır deriz. Hangi kavramı seçtik? Azalır kavramını.
Geldik dördüncü ifadeye. Bilyenin çekim potansiyel enerjisi K'den L'ye giderken ne olur? Bakın K'den L'ye giderken ne oluyor? Bunun yüksekliği değerli arkadaşlar azalıyor. Yüksekliği fazlaydı. Zamanla ne oldu? Yüksekliği azaldı. Yere yaklaşıyor. O zaman alçalıyorsa çekim potansiyeli ne olacaktır? Zamanla azalacaktır. Evet, buradan da hangi kavramı seçtik? Azalır kavramını. Bilyenin mekanik enerjisi K'den M'ye giderken ne olur? Mekanik enerji neydi? Potansiyel enerji ile kinetik enerjinin toplamıydı. Burası zaten sürtünmesiz bir ortam. Kinetik enerji artarken potansiyel enerji azalır. Kinetik enerji azalırken potansiyel enerji artar. Bakın mesela K'den L'ye doğru sürati artıyor. Yani kinetik enerjisi artıyor. Fakat ne oluyor arkadaşlar burada? Yüksekliği azaldığı için bu durumda potansiyel enerjisi azalmış oluyor. L'den M'ye doğru evet yavaşlıyor. Yani kinetik enerjisi azalıyor. Fakat bu sefer yükseliyor. Potansiyel enerjisi artıyor. Dolayısıyla bir denge söz konusu. Ne diyeceğiz? Mekanik enerji korunur diyeceğiz. Yani sabit kalacak, değişmeyecek. Evet, buradan da tam puanımızı kaptık. 10 puan da bir önceki kısımdan 20 puan cepte. Gelsin çoktan seçmeli sorularımız. Karşımızda 16 tane test sorusu var. Her biri 5 puan, 80 puan bizleri bekliyor. Birincisiyle başlayalım. Dünyada 1 kilogram kütleli cisme 10 Newton büyüklüğünde yer çekimi kuvveti etki eder. Ayın kütle çekim kuvveti dünyanın kütle çekim kuvvetinin 6'da 1 kadardır. Ne diyor bana? Dünyadaki kütlesi 60 kilogram olan cisimle ilgili hangileri doğrudur diyor. Dünyadaki ağırlığını nasıl bulacağız? Bakın ne demişti? 1 kilogram kütleye 10 Newton büyüklüğünde yer çekimi kuvveti etki eder demişti. 1 kilograma 10 Newtonsa 60 kilograma 10 ile çarptığımızda 600 Newton yer çekimi kuvveti etki eder. Bu da zaten ağırlığıdır. Evet, 600 diyor, ifade doğru. İkincisine baktık, aydaki ağırlığı. Arkadaşlar ayın kütle çekim kuvveti dünyanınkinin 6'da 1'i. Yani aya gittiğimizde ağırlığımız 6'da 1'ine iniyor. Dünyadaki ağırlık kaçtı? 600'dü. O zaman 600'ü 6'ya bölersin, 100 Newton olarak aydaki ağırlığını bulursun. Yine veri doğru oldu. Aydaki kütlesi. Bakın bunu yemeyeceğiz. Kütle asla değişmez. Ayda, Mars'ta, dağda, deniz seviyesinde, kutuplarda, ekvatorda. Nereye giderseniz gidin kütleniz daima aynı kalır. Kütle kaçtı? 60 kilogramdı. O zaman Ay'a gittiğimizde kütle yine 60 kilogram olacaktır. Aman dikkat, bu ifade yanlış. Cevap 1 ve 2 yani B seçeneği oldu.
İkinci soruya baktık. Ağırlık ve kütle ile ilgili hangi ifade yanlıştır diye sorulmuş. Yine sınavda çıkma ihtimali çok çok yüksek. Kütle eşit kollu terazi, ağırlık dinamometre ile ölçülür. Evet arkadaşlar, A doğru. Eşit kollu teraziyi kütleyi ölçmek için kullanıyoruz. Dinamometreyi biliyorsunuz, içinde yay bulunuyor. Bununla da neyi ölçüyoruz? Kuvveti. Aynı zamanda ağırlık da bir kuvvet olduğu için ağırlığı da ölçeriz diyebiliyoruz. Ağırlığın birimi Newton, doğru. Kütlenin birimi gramdır veya kilogram diyebilir, problem yok. Yine ifade doğru oldu. Kütle değişmeyen madde miktarıdır. Evet, bu zaten kütlenin tanımı, ifade doğru. Cevap neden Denizli? Bakın ne diyor? Ağırlık cismin bulunduğu konuma göre değişiklik göstermez diyor. Yanlış. Bulunduğumuz konuma göre ağırlık değişir. Çünkü arkadaşlar kütle çekim kuvveti ağırlığı belirleyen bir etkendir. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Geçiyorum 3. soruya. Bu soruda 1. üniteden. Aşağıdaki bilgilerden hangisi verilen uzay araçlarından herhangi birine ait değildir? Tek tek bakalım. Bir uzay aracını atmosfer dışına taşımak amacıyla kullanılır. Ne olacak bu? Uzay roketi. Hemen yanına A yazdık, A'yı uçurduk. Astronotların içinde kalarak bilimsel çalışmalar yürüttüğü büyük uzay araçlarıdır. Biz bunlara uzay laboratuvarı adını da vermiştik. Uzay istasyonu olacak. Yanına B yazdık, B'yi de uçurduk. Bilgi toplamak amacıyla gezegenlerin yörüngelerine yerleştirilen insansız uzay araçlarıdır. Arkadaşlar bu yapay uydu. Var mı yukarıda? Yok. Cevap C olacak. Hemen D'de bakalım. Uzaya gidiş ve dönüş aracı olarak tasarlanmıştır. İnsanlı bir uzay aracıdır. Uzay mekiği. Buradan da D'yi uçurursunuz. Yine C'ye ulaşmış olursunuz. Dördüncü soruya baktık. Ülkemizin bazı yapay uyduları hangisine doğru gruplandırılmıştır? Aktif uydu neydi? Hala çalışan uyduydu. Pasif uydu ise görevini tamamlamış, artık çalışmayan uydulardı. TürkSat 1B aktif değil, pasif. TürkSat 4B pasif değil, aktif. Bunlar bildiğiniz gibi haberleşme uyduları. A gitti. Göktürk 1 değerli arkadaşlar aktiftir. TürkSat 5A pasif değil, aktiftir. Dolayısıyla B'yi de uçuracağız. Çünkü bakın bununla alakalı bilgi yanlış oldu. Bilsat şu anda pasif olan bir gözlem uydusudur. Kendisi aktif değildir. Rasat değerli arkadaşlar Eylül ayının başı gibi artık pasif oldu. Hemen P yazalım. Bilsat yanlış olduğu için C de buradan gitti. Cevap Denizli olacak. Göktürk 2 aktif bir gözlem uydusudur. TürkSat 1C ise pasif bir değerli arkadaşlar haberleşme uydusudur. Ne olacak cevabımız? D seçeneği olacak.
Beşinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki olaylardan hangileri mayoz bölünmede görüldüğü halde mitoz bölünmede görülmez? Bakın yine ters bir soru, odaklanmanızı istiyorum. Homolog kromozomların hücrenin zıt kutuplarına çekilmesi. Homolog kromozom arkadaşlar neydi? Şu X'e benzeyen yapılardı. Ne zaman zıt kutuplara çekilebilir? Tabii ki mayoz bölünmede. Mitozda böyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Bakın bu şekilde homolog kromozomlar zıt kutuplara çekiliyorsa orada mayoz bölünme gerçekleşiyordur. Bu mitozda olmaz. Çünkü mitozda kromozom ne oluyordu arkadaşlar? Tam ortadan çatırt diye koparılıyordu ve kardeş kromatitler halinde zıt kutuplara çekiliyordu. Bakın bu olay mitozda oluyor. Bu olay ise mayozda oluyor. Lütfen unutmayın. Ne olacaktır? Birinci olay evet mayozda görülür fakat mitozda görülmez. Yani bunu aldık. Parça değişiminin gerçekleşmesi. Crossing over. Neydi bu arkadaşlar? Kalıtsal çeşitliliği arttıran bir olaydı. Mayozda var, mitozda yok. Uygun mu? Uygun. 2'yi de aldık. DNA'nın kendine eşlemesi hem mitozda hem de mayozda gerçekleşir. O zaman 3'ü uçurduk. Bu bir ayrım değildir. 1-2 cevap Adana oldu. Evet, 6. sorumuzda organellerden yine sınavda çıkma ihtimali yüksek olan bir soru tipi. Hangi organel açıkta kalır? Bakın bazılarının görevleri bizlere verilmiş. Salgı ve paketlemenin yapılmasını sağlar. Salgı, Golgi, bakın benzer bir yapıdalar değil mi arkadaşlar? Yazımları benzer. Buradan aklınıza gelebilir. O zaman bunun yanına B yazalım. B'yi uçuralım. Besin, su ve atık maddelerin depolanmasını sağlar. Depoyu gördüğümüzde aklımıza koful gelecek demiştik. Besin ve oksijenin üretildiği kısımdır. Kendi besinini kim üretiyor? Bitkiler. Hangi organelde? Kloroplast organelinde. O zaman A da gitti. Cevap C seçeneği. Lizozom neydi? Hücre içi sindirimin yapıldığı organeldi. Böyle bir görev verilmemiş. Bu yüzden cevap C seçeneği oldu. Gelsin 7. soru. Mitoz bölünmede gerçekleşen olaylar burada arkadaşlar karışık şekilde verilmiş. Oluş sırası nasıldır diye bizlere sorulmuş. Kardeş kromatitler zıt kutuplara çekiliyor. DNA kromozomlar oluşturuyor. Kromozomlar ortaya diziliyor. Sitoplazma bölünmesi başlıyor. Bir kere bize kromozom lazım. Önce bir oluşturulsun değil mi? DNA kromozomu oluştursun. L ile başlıyorum. Kromozomlar oluştu. Ardından ne olacak? Ortaya yan yana arkadaşlar dizilecekler. Yani M geldi. Daha sonra İ iplikleri bunları ortadan yakalayacak, çatırt diye koparacak. Kardeş kromatitler zıt kutuplara çekilecek. Devamında K'yi yazdık. Çekirdek bölünmesi bitecek ve sitoplazma bölünmesi başlayacak. N ile bitti. L, M, K, N. Hangisine görüyorsunuz? A seçeneğinde bizlere el sallıyor. Cevabımız A seçeneği diyoruz. Evet, hemen 8. soruya bakalım.
Hangisi mitoz bölünmeyle gerçekleşen olaylara örnek olarak verilemez? Hasar gören bazı organların kendini onarması. Evet, onarım mitozda olur. A'yı aldık. Bakterilerin çoğalması. Bakteri nedir? Tek hücreli bir canlıdır. Bunun çoğalması mitozla gerçekleşir. Bakteri, öglena, amip veya arkadaşlar paramesyum fark etmez. Bütün tek hücreli canlılar mitozla üremiş oluyorlar. Bitkilerin kök ve dalların uzaması da yine büyüme olayıdır. Mitozla gerçekleşir. Üreme hücrelerinin oluşması mayozla gerçekleşen bir olaydır. Cevap C seçeneği olacaktır. Aşağıdaki uygulamalardan kaç tanesinin amacı sürtünme kuvvetini azaltmaktır? Azalmasını istiyoruz. Bakalım. Dolap ve kapı menteşelerinin düzenli olarak yağlanması. Bakın menteşeler metal. Bunları yağlıyoruz. Sürtünme kuvveti azalıyor. Sürtünme azaldığı için de kapı çok daha rahat bir şekilde açılıp kapanmış oluyor. Amaç ne? Azaltmak. O zaman bu uygun oldu. Araçların tekerleklerine zincir takılması. Niye takılıyor arkadaşlar? Kış aylarında buz üzerinde kaymasın diye, değil mi? Dolayısıyla bu şekilde bir uygulama sürtünme kuvvetini artırır. Sürtünme kuvveti arttığı için de araçlar kaymaz. Amaç azaltmak olmadı, artırmak oldu. Bunu alamayacağız. Valizlere tekerlek takılması. Tekerlek sürtünmeyi azaltıyor. Kolay bir şekilde valizi sürükleyebiliyoruz. Uygun oldu. Gemilerin uçlarının sivri şekilde tasarlanması. Şöyle V'ye benzer şekilde bir tasarım yapılıyor değil mi? Amaç ne? Sürtünme kuvvetini azaltmak. Bu sayede geminin rahat bir şekilde hareket etmesini sağlamak. Evet, azaltmak oldu. 3 tanesi arkadaşlar sürtünme kuvvetini azaltmak için yapılmıştır. Bu yüzden cevap B seçeneği olacaktır. Yine yakışıklı bir soruyla devam ediyoruz. Sıkıştırılan bir yay var. Önüne bilye konulmuş, serbest bırakılıyor. Bilye ok yönünde harekete geçiyor. Fırlıyor arkadaşlar. Ne sorulmuş? Bu olay sırasında hangi enerji dönüşümleri gerçekleşir? Biz ne biliyoruz? Yay gibi, lastik gibi esnek maddelerde depolanan enerji esneklik potansiyel enerjisi oluyordu. Buradaki arkadaşlar sıkıştırma miktarı arttıkça depolanan enerji artar. Dolayısıyla bilye de daha uzağa fırlatılmış olur. Bunu da ekleyelim. O zaman en başta sıkıştırılan yay varsa esneklik potansiyel enerjiyle başlayacağız. B ve C uçtu. Harekete geçiyor diyor. Hareket varsa orada bereket vardır diyorsunuz. Yani kinetik enerji aklınıza geliyor. Kinetik enerji neye bağlıydı? Cismin kütlesine, bir de arkadaşlar süratine bağlıydı. Harekete geçiyorsa sürati arttı. Dolayısıyla esneklik potansiyel enerjisi ne dönüşecek? Kinetik enerjiye dönüşecek. Burada çekim potansiyel enerjisi artamaz zaten değil mi? Yükselmiyor. O zaman cevabımız A seçeneği oluyor.
Geçiyorum 11. soruya. Bu soruda fiziksel işten yine sınavda çıkma ihtimali çok çok yüksek. Bazı örnek olaylar karşımızda duruyor arkadaşlar. Kaç tanesinde diyor fiziksel anlamda iş yapılmıştır. Kural neydi? Kuvvet uygulanacak. Kuvvetle beraber aynı doğrultuda cismin yol alması gerekiyor. Tek tek bakalım. Bir kutuyu havada sabit tutmak. Şimdi mantık yürütelim. Evet, kutunun sabit tutulması için kuvvet uygulamak gerekiyor değil mi yukarıya doğru? Şöyle F kuvvetini uygulamış olalım. Kuvveti F harfiyle gösteriyoruz. Arkadaşlar burada cisim yol alıyor mu? Almıyor. Bakın kutu sabit tutuluyor. Hareket yoksa orada fiziksel anlamda iş yoktur. O zaman burada iş yok diyorum. Çünkü buradaki kutu yol almıyor. Aman dikkat. İkincisine baktınız. Bir topu yerden kaldırmak. Ha bakın bu sefer kaldırmak diyor. Yani yerdeydi. Bunun yüksekliğini arttırdık. Peki yerden kaldırmak için ne yapacaksın? Yukarıya doğru kuvvet uygulayacaksın. Peki kuvvet uyguladın. Top bu doğrultuda yol aldı mı? Evet aldı. Bakın aynı doğrultuda yol aldığını görüyorsunuz. O zaman burada iş var deriz. Üçüncüsüne bakalım arkadaşlar. Düz zeminde bir masayı itmek. Şöyle sağa doğru ittiğimizi düşünelim. Kuvveti sağa doğru uyguladın. Evet, masa bu doğrultuda yol aldı. Problem var mı? Yok. O zaman burada iş var diyoruz. Son örnek biraz tehlikeli. Dikkatli olun. Düz zeminde sırt çantasıyla yürümek veya el çantasını hareket ettirmeden, yani yüksekliğini değiştirmeden düz zeminde yürümek. İkisi de aynı örnek. Değerli arkadaşlar, bu çantanın düşmemesi için ağırlığına zıt yönde değil mi? Kuvvet uygulamak gerekiyor. Yani bizim uygulayacağımız kuvvet yukarı yönde, yer çekimine ters yönde olmak zorunda. Biz nereye doğru gidiyoruz? Sağa doğru. O zaman bu çanta sağa doğru yol alıyor. Peki sizlere soruyorum. Cisme uygulanan kuvvetin doğrultusuyla aldığı yolun doğrultusu aynı mı? Tabii ki değil. Biri Kenya'ya gidiyor, diğeri Konya'ya. O zaman diyoruz ki kuvvet uygulansa da cisim yol alsa da doğrultu aynı değilse burada iş yapılmaz diyoruz gençler. Çok tehlikeliydi. Umarım kapmışsınızdır. Kaç tanesinde iş yapılmış? Bakalım şöyle arkadaşlar. İkincisinde yapılmıştı. Bir de üçüncüsünde. Yani cevabımız C seçeneği oldu. Hemen 12. soruya bakalım. Bu soruda kinetik enerjiden. Şekilde PRS araçlarının kütleleri ve süratleri bizlere verilmiş. Ne yapıyoruz? Kinetik enerjileri sıralıyoruz. Arkadaşlar kinetik enerji neye bağlıydı? Cismin kütlesine, bir de süratine bağlıydı. Öncelikle P ve R araçlarına bakmanızı istiyorum. Her ikisinin sürati de 80 km bölü saat. O zaman diyeceğiz ki kütlesi büyük olanın kinetik enerjisi daha büyük olur. Hangisinin kütlesi daha büyük? Bakın 500'e 900. R'nin büyük. O zaman diyeceğim ki R'nin kinetik enerjisi P'den fazladır. Şimdi ne yapacağız? P ve S araçlarına bakacağız.
Bunun da kütlesi 500 kilogram, bunun da kütlesi 500 kilogram. O zaman diyorum ki sürati fazla olanın, yani hızlı olanın kinetik enerjisi büyüktür. 80'e 60. Bakın S biraz daha yavaş. O zaman diyeceğiz ki P'nin kinetik enerjisi S'den fazladır. Sıralama ne oldu? R büyüktür, P büyüktür, S oldu. Yani cevap D seçeneği. Hızımızı kesmiyoruz. Hemen 13. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki durumların hangilerinde cismin ağırlığı artar? Yine sevilen bir sınav sorusudur. Belirleyici bir soru, odaklanıyoruz. Değerli arkadaşlar, cismin ağırlığı bulunduğu konuma göre değişiyor. Unutmuyorsunuz, ekvatordaki ağırlık kutuplardaki ağırlığa göre daha az olur. Neden? Hemen şöyle göstermek istiyorum. Biraz abartalım. Dünya ekvatordan şişkince kutuplardan basıktı. Biz kutuplardayken yerin merkezine daha yakın oluyoruz. Ekvatorda ise arkadaşlar daha uzak oluyoruz. Yani kutuplardaki ağırlığımız ekvatora göre daha büyük oluyor. Hemen ağırlığı G ile gösterelim. Kutuplardaki ağırlığın ekvatordan büyük olduğunu söyleyelim. Ne demiş? Ekvatordaki cisim kutuplara götürülüyor. O zaman ağırlığı ne olur? Artar değil mi? Ne arıyoruz? Ağırlığın arttığı durumları arıyoruz. O zaman 1'i alacağız. Problem var mı? Yok. İkincisine bakalım. Deniz seviyesindeki cisim dağın zirvesine çıkarılıyor. Yerden yükseldikçe, deniz seviyesinden dağın zirvesine doğru gittikçe ağırlığımız azalır. Neden? Çünkü yine arkadaşlar yerin merkezinden uzaklaşmış oluruz. Bu noktaya 1 noktası diyelim. Şöyle bir tane yakışıklı deniz çizelim. Burası da 2 noktası olsun. 2'den 1'e doğru gittikçe, yani zirveye doğru çıktıkça değerli arkadaşlar ağırlığımız azalacaktır. Hemen ağırlığı G ile gösterdim. 2 noktasındaki ağırlık 1 noktasındaki ağırlıktan büyüktür dedim. Bunu da unutmayalım. Evet, deniz seviyesinden zirveye doğru çıkarsak ağırlığımız azalır. Biz ne arıyoruz? Arttığı durumu arıyoruz. O zaman 2'yi uçurdunuz. Aman dikkat. Dünyadaki cisim Ay'a götürülüyor. Ay'daki kütle çekim kuvveti daha azdı. Ağırlık ne olacaktır? Azalacaktır değil mi arkadaşlar? Yine ikincisinde olduğu gibi işimize yaramadı. 3'ü de uçurduk. Arttığı durum sadece 1'de. O zaman cevap A seçeneği oldu. 14. soruya bakalım. Bu soruda çekim potansiyel enerjisinden. Şekilde KLM cisimlerinin ağırlıkları ve yükseklikleri bizlere verilmiş. Ne yapacağız? Çekim potansiyel enerjilerine göre bunları sıralayacağız. Neye bağlıydı? Ağırlığa bağlıydı ve yüksekliğe bağlıydı. Ağırlık arttığında çekim potansiyel artar demiştik. Yükseklik arttığında yine çekim potansiyel enerjisi artacaktı. Değerli arkadaşlar, bu tip sorularda ikili ikili kıyaslama yaparsanız çok daha rahat bir şekilde sonuca ulaşmış olursunuz. Öncelikle K ve L cisimlerine bakmanızı istiyorum. Her ikisinin yüksekliği aynı. 2 metreye 2 metre. O zaman ağırlığı fazla olan avantajlı olacaktır. Bunun ağırlığı 4 Newton, bunun ağırlığı 5 Newton. O zaman diyorum ki L'nin çekim potansiyel enerjisi K'den büyüktür. Kaptık mı? Kaptık.
Şimdi ne yapacağız? Ağırlıkları sabit tutacağız. Bakın 4 Newton'a 4 Newton. Yani K ve M'ye bakıyoruz. Ağırlıklar aynıysa yüksekliği fazla olanın çekim potansiyel enerjisi daha fazla olur. 2 metreye 1 metre. Hangisi yukarıda? K yukarıda. O zaman K M'yi pataklar. Yani cevabımız L büyüktür K büyüktür M olur. Mesela şöyle bir şey karşınıza çıkabilir. Bunlar serbest bırakıldığında hangisi kumda daha derin bir iz bırakır? Diyeceksiniz ki potansiyel enerjisi arttıkça izin derinliği artar. Yine sıralama aynı olacaktır. Mantık aynı. Ne oldu cevabımız? Lokum oldu. Yani A seçeneği. Sevgili arkadaşlar 15. ve 16. sorumuz 4. üniteden maddenin tanecikli yapısıyla alakalı. Sınavda çıkacaksa arkanıza yaslanın ve iyi bir şekilde odaklanın. Eğer sınavda çıkmayacaksa sizlere başarılar diyorum. Hemen 15'te devam ediyorum. Aşağıda bazı bilim insanlarının atomun yapısıyla alakalı görüşleri bizlere verilmiş, hangisi açıkta kalır diye sorulmuş. Bakalım, pozitif ve negatif yükler atomun içinde dağınık halde bulunur. Bakın çekirdekten bahsetmiyor, katmanlardan söz etmiyor. Hangi model bu? Üzümlü kek modeli, yani Thomson atom modeli. O zaman bu ne olacak? A olacak. A'yı uçurdunuz. İkincisine bakalım. Elektronlar çekirdeğin çevresinde belirli katmanlarda dolanır diyor. Bakın çekirdekten bahsetti. Elektronlar diyor kafalarına göre dolanmıyorlar. Belirli katmanlar var diyor. Ne olacak bu? Bohr atom modeli olacak. Buradan da D'yi uçurabilirsiniz. Çekirdekte protonlar yalnız değil diyor. Bunlarla birlikte nötronlar da var diyor. Arkadaşlar nötronu kim keşfetmişti? Chadwick. Dolayısıyla bu da B oldu. Kim açıkta kaldı? John Dalton açıkta kaldı. Ne demişti? Atomlar içi dolu, parçalanmayan berk kürelerdir demişti. İlk bilimsel atom modeli buydu. Evet, cevap ne olacaktır? C seçeneği olacaktır. Son soruya geçiyoruz. Yine harika bir soruyla yazılıyı noktalıyoruz. Şekildeki modelde farklı atomlar farklı renkte gösterilmiştir. Bu modelle ilgili hangi ifadeler doğrudur diye bizlere sorulmuş. Sevgili öğrenciler, atomlar bir araya gelerek atom grupları oluşturuyordu. Bu gruplara ne diyorduk? Molekül diyorduk. Bir molekülde en az iki atom bulunmak zorundaydı. Bu atomlar aynı olabileceği gibi farklı da olabilirdi. Birinci ifadeye bakalım. Ne diyor? 3 tane molekül temsil edilmiştir diyor. Evet, ifade doğru. Bakın birinci molekül, ikinci molekül, üçüncü molekül. Bunların her biri neymiş? Molekülmüş. Bunu unutmayacağız. Bir molekülde, yani sadece bir tanesine arkadaşlar odaklanın. Ne diyor? 3 tane atom yer alır diyor. Evet bakın bir tane turuncuyla gösterilen atom var. Aynı zamanda iki tane de bakın altta atom görüyorsunuz küçük. 1, 2, 3. 3 tane atom var. İfade doğru oldu.
Üçüncü ifadeye bakalım. Bir molekülde iki çeşit atom vardır. Evet, 3 tane atom var fakat 2 tanesi aynı zaten. Burada kaç çeşit var? 2 çeşit atom var. Bir tanesi yanlarda gördüğünüz şu küçük atom, diğeri ise turuncuyla gösterdiğimiz atom. Yani burada iki çeşit atom var. Bu da önemliydi. Umarım kapmışsınızdır. İfade doğru diyoruz. Cevabımız 1, 2 ve 3 yani D seçeneği oluyor. Değerli öğrenciler, bu dersimizde sizlerle birlikte fen sınavı öncesinde sağlam bir hazırlık yaptık. Sınavda çıkabilecek tarzda örnek sorular çözdük. Umarım verimli olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Diğer çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.